Ürodinami testi nedir? Ürodinami bir mesane fonksiyon bozukluğunun tespit tanı testidir. Yani nedir mesane fonksiyon bozukluğu? 1. İdrar kaçırma olabilir. 2. İdrar yapamama olabilir. İkisi de ciddi bir problem. İdrar kaçırma sosyal bir problem. Milyonlarca özellikle kadınlarda, ileri yaş grubu prostatlı erkeklerde, şeker hastalarında, nörojenik hastalıklarda doğumsal bazı problemi olup çocuklarımızda görülen ciddi bir problem. Yapamama, evet, çeşitli sebeplerden olabilir. Sonradan olabilir, trafik kazası olabilir, omurilik rahatsızlığı olabilir, şeker hastası olabilir, prostat olabilir, ameliyattan korkmuştur, ihmal etmiştir, idrar torbası bozulmuş olabilir. O kadar çok geniş yelpazesi var ki idrar kaçırmada, idrar yapamamada ciddi bir problem. Sonuçta kaçırma sosyal bir problem, yapamamada sonuçta böbreklere kadar bozukluk yapabilen, işte ya sondalı yaşayacak ya da kendi kendini sondayla boşaltacak bir hastalık. Sondalı yaşamak çok zor. Günde 2-3 defa da kendi kendine tak dediğimiz sondayla idrar torbasını boşaltmak da ciddi bir problem. Eğer yapılmazsa böbrek hasarı olup hasta diyalize giriyor. Yani çok trajik hasta gruplarımızda bunları görebiliyoruz. Kimi kendilerine bağlı, kimi fark etmeden oluşmuş çok ciddi tablolarla hastalarımız bize geliyor. Ürodinami testi işte bunların sebeplerini ortaya koyuyor. İdrar niye kaçırıyor ya da niye yapamıyor? Mesanesi küçük mü? Sonradan mı? Doğuştan mı? Bazı hastalıklara bağlı mı? Kas yapısı nasıl? Sinirlerinde ekstra kasılma mı var ya da sinirler felç mi olmuş, kasılmıyor mu? İdrar torbasına özel bir makineyle işte serum vererek, belli basınçlarını ölçerek, reaksiyonlarını ölçerek bizim yaptığımız ortalama yarım saat 45 dakika süren bir işlem. Özel sensörleri vasıtasıyla mesane kas ve sinir yapısını ortaya koyduğumuz bir özel bir tanı testi. Kliniğimizde çok fazla yapıyoruz çünkü çok fazla idrar problemi olan hastalarımız var toplumda. Güzel raporladıktan sonra eğer sebebi tedaviyle düzelebilecekse işte cerrahidir, ilaç tedavisidir, başka türlü semptomlik tedavilerdir. Birçok tedavi şeklimiz var. Cerrahilerin çeşitleri var. Hastamızın tanısını söylüyoruz. Olabilecek olan tedavi yöntemlerini sıralıyoruz ve hastamızı rapor ile birlikte kliniğimizden uğurluyoruz. Ürodinami testi artık birçok ameliyat öncesinde rutin yapılması gereken bir durum haline geldi. Özellikle idrar kaçıran kadınlarımızda tabii ki her ameliyattan sonra %100 başarılı olmuyor. Her idrar kaçıran kadın ameliyatla düzelmiyor. Bazı zaman gereksiz ameliyatlar yapılıyor. Hatta ameliyat sonrasında idrar sorunları artan birçok kadın hastamız da var. Bu sebeple ameliyat sonrası sürpriz yaşamak istememek için ürodinami Yapmaya başladık. Ürodinamide bazı zaman ameliyat yapmamamız gerektiğini bize söylüyor. Başka tedaviler yapmamamız gerektiğini söylüyor. Prostatlı hastalarımız var, ihmal edilmiş hastalarımız var. Prostat ameliyatından sonra fayda görecekse ameliyat edeceğimiz bir grup var. Yoksa her prostatında problem yaşayanı ameliyat etmiyoruz. Etmememiz gerekiyor. Ürodinami kısaca tanı yöntemi, tedavinin şeklinin ortaya çıkmasında bize çok fazla bir yol haritası gösteriyor ya da yapmamamız gerektiğini söylüyor. Evet, bu tedavi yaparsak daha kötü oluru söylüyor. Öncesinden tabii ki bilirsek sürpriz olmuyor. Ürodinami kliniğimizde çok uzun yıllardır yaptığımız bir işlem, detaylı bir işlem. Siz de idrar probleminizle alakalı kendinizi çözümsüz hissetmeyin. Kronik birçok problemin altında çok basit sebepler olabilir. Biz bunları ürodinamide gerekirse işte sistoskopi kamerayla bakarak çok rahat görebiliyoruz. Bazı zaman çözümsüz gibi gözüken çok basit müdahalelerle tedavi ettiğimiz hasta grupları da oluyor. Çok seviniyoruz. O yüzden ürodinami ihtiyacınızı biz Tekirdağ'da kliniğimizde çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Sağlıklı iyi günler dilerim.